Kötü kediden iyi kediye doğru bir geçiş yaptık. Hop. Şimdi nasıl kurtaracağız ki bunu? Bu hızını mı ayarlıyor acaba? Dur bakayım. <laughs> Daha hızlı diyor. Merhaba. Merhaba. Bugün sanal gerçekte kedi oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz ve görevlerimizi yapıyoruz. Bir önceki bölümde çitleri tamir etmiştik, gidip kuyudan su çekmiştik, yukarıdaki katları keşfetmiştik, en üste çıkıp oradan kuyunun kolunun parçasını aşağıya atmıştık. Ya aslında pek başaramadan atmıştık onu ama olsun, yine de atmıştık. Şimdi de kaldığımız yerden görevlerimizden devam ediyoruz. Etrafta renkli renkli çarklar vardı. Mesela burada yeşil olan vardı. Heh, buradan alalım yeşili. Umarım tekrardan yerin içine girmez. Çünkü bu tarafa attığımda yerin içine girmişti bir önceki videoda. Onu da izlemediysen buradan izleyebilirsin. Hadi bakalım. Oh, girmedi. Yeşil burada. Bunun içindeydi. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Evet. Biri burada. Başka bir tane daha lazım galiba. Hmm, maviyi bulacağız. Mavi nerede acaba? Bir ipucu yok mu ya? Şimdi dolaşmaya başlayacağız. Bunun içinde değildir herhalde. Etrafı dolaşalım. Hop, topa da bir tane şöyle vurduk. Yeşil olan buradaysa buraya hiçbir bakmamıza gerek yok. Belki tuvalettedir. Mümkün mü? Ama açamıyoruz ki bunu. Herhalde burada da yok. Boş kutu. Hop, bunu da attık. Tavuk, sen biliyor musun ya? Nerede bu şey? Mavi çark nerede? Ha, sen biliyorsundur belki. <laughs> Göbeğe bak. <laughs> Nasıl sallanıyor. Şu yukarılara bakalım. Hop. Eskiden bu çıkma olayı daha güzeldi oyunun ilk zamanlarında. Bozdular bunu ya. Daha kolaylaştıracağım diye iğrençleştirdiler. Ay, kızmıyordur umarım bize. Aa, buraya bakalım. Hop. Burası mutfağımızın çatısı. Burada da yok büyük ihtimalle. Hmm, bak orada olabilir. Buradan çatının ucuna gelip hop kendimizi attık. Ay, çok attık, çok attık, çok attık. E, oraya nasıl ineceğim? İnemedim. Ah be. Buradaki su deposuna bakalım. Ya da silo mu? Su deposu mu? Ne bu? E, silo denilebilir. Aa, bunun etrafında yok gibi. Evet, yok. Bomboş bir şeymiş bu. Bunu da hop atıyoruz. Nerede bu mavi çark ya? İçeri girelim. Bunu da kırdık. Aa, kıramadım. Kırmazsam mutlu olamam. Bum! Mavi çark. Neredesin? Bu kadar zor <laughs> olmamalıydı. Burada da yok. Aa, bu ne? Delik var burada bir tane. Oha, buldum. Hiç beklemiyordum lan buradan çıkmasını. Üst katlarda falan olur diye düşünüyordum da deliği görmemiz iyi oldu. Burası neresi? Ha, ineğin üst tarafı. İnek. Kafana bunu atsam bir şey oluyor mu? Hayır. Bir tane daha atayım. Olmadı. <laughs> Başka atabileceğim bir şeyler var mı? Tepki vermiyor. Ben bu oyuna tepkisiz diye alışkın değilim. Bir şeyler yapmanız lazım. Hadi gidelim şuraya. Heh. Aa, geçiriyordum. Halka geçirmek. Çok güzel bir oyun. Bak. Hop. Çok tepkisiz bu inek ya. Evet. Üçünü de bulduk. E bunu niye dışarı çıkardım? Benim, benim, benim bunu yukarı götürmem gerekiyordu. Şimdi bunu ağzıma alsam, bir tanesini elime alsam. Niye de böyle yürüyebilir miyim?
Yok, mümkün <laughs> değil. Çok salakça oldu. Nasıl böyle böyle götürürüm ben ya. Tamam, böyle böyle gideceğiz. Hepsini tek seferde götürme çabam peki. Aa! Hayır, bir dakika, buglanabilir, o yüzden ben bunu buraya bırakıyorum. Düzgün bir şekilde götüreceğiz. Hayır, onun riskini almayacağım. Yerin içine giriyordu daha demin. Buradan çıkabilecek miyim? Tek kolla. Haydi bakalım. Aa! Çıktım. Kolay oldu bayağı. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Şöyle bir geçelim. Elimdeki bir yere saplanacak, bir yere girecek diye çok korkuyorum ya. E, buraya tutunulmuyordu. Hala tutunulmuyormuş. Şöyle çıkarım ama. Çıkamadım. Çıkamadım. Hayır, düşmeyeyim. Hayır. Oh, gergindi. İnsan gibi merdivenden çıkayım diyecektim de insan değil. Kediyiz anasını satayım. Kedi gibi merdivenden çıkacağım. Miyav. Uf, bir kat daha mı çıkacağız be? Yordu. Tamam. Şimdi bunu buraya taktım mı? Hayır. Bu buraya değil mi? Hangisi buraya, nasıl anlayacağım ki? Mavi mi buraya? Lan alamıyorum. Ah, çok korktum. Bu oyundaki bug'lar beni çok korkutuyor. Tamam, kırmızı buraya. Oraya da sarı. Sarı var mıydı lan? Ha, buraya, pardon pardon. Hop, indik. Buraya da indik. Son çarkımız yeşil çark. Ne olacak çok merak ediyorum bu arada. Ne haber inek? Bu inekle de bir şeyler yapmam lazım artık. Buraya böyle süs olarak konulmaması gerekiyor bunun ya. Ya çok güzel bir güncelleme olmuş ama gidip de ya birilerini sinir edememek, onlar biraz can sıktı. Söyleyeyim yani. He, bu oyunun havasını bozmuş. Ya belki tavuğu sinir edeceğiz. Biraz sinirleniyor da hani tavuğu sinir etmenin bir anlamı yok. Büyük olmalı, babaanne gibi bir şey olmalı yani. Olmuyor yoksa. Küçücük tavuk. Parçalarım yani. <laughs> Ben onu bak, kediyim lan ben. Tamam, aldık bunu da. Hoppa, bu da girdi. Şimdi bu mekanizmayı çalıştıracağız. Uf, hazır mıyız? Hazır mıyız? Ve kolu çekiyorum. üç, iki, bir, yarım, sıfır yirmi beş, sıfır. Hadi lan. Oha. Oha, bu kadar çalışacağını beklemiyordum bu arada. Ne oldu? Çatıdan bir ses geliyormuş. Ne sesi geliyor? Aa, <laughs> doğru, burada tavuk vardı. <laughs> Bunu kurtarmamız lazım. Dur gel bakayım. Merhaba. <laughs> Abi niye böyle bir şey var? Haydi kurtarmaya gidiyoruz. Kötü kediden iyi kediye doğru bir geçiş yaptık. Hop. Şimdi nasıl kurtaracağız ki bunu? Bu hızını mı ayarlıyor acaba? Dur bakayım. <laughs> Daha hızlanıyor. Merhaba. Merhaba. Tamam, tam doğru yerde bunu durdurmam gerekiyor. Bir dakika, yavaşlatalım. Geliyor mu? Bundan sonraki mi? Evet. Üf be, çok güzel durdurdum. Gel gel, sana yemek de getireceğim. En başta dur, içeceğini getireyim. Ha, bir süredir oradasın. Şöyle bunu koyduk. Yamuk ama. Neyse. Sonra burada. Aha. Tost ekmeği. Başka var mı yiyecek bir şey? Aa, düşmedi, tamam. Tost ekmeğini de götürelim. Ha, tost ekmeğini koyduk. Üzerine birazcık da ne koyalım? Boş bu. Bu da boş mu? Evet. Biraz vida olsaydı üzerine vida güzel giderdi. Oh, düşmedim. Tamam. Şimdi seni nasıl kurtaracağız? Benim oraya boyum yetmez ki, bunu bir daha çalıştıracağız. Çok az çalıştırıp geri alacağız şimdi.
Hop. Allah, içeceği düşürdün. Yok sana içecek. Şimdi bastığım gibi bunu tutup almalıyım değil mi? İçecek artık gitti bu içecek. Bir elimle tutayım seni. Düşme diye. Tutabiliyor muyum? Hayır. Bastım. Aa! Pardon. Umarım iyidir. Yapacak bir şey yok. Ben tutmayı denemiştim. Evet, buradan aşağı nasıl inebiliriz? Aa bir dakika, bunu çalıştıralım öyle inelim. Durmasın. Ha, orta hızda yeterli. Atlayıp tutunabilir miyim? Bir dakika. Ha! Ah! Yok, tutunamıyormuşum. Ben gidiyorum. Bay bay. Nereye gittim ben? Ha, geri geldim. <laughs> Şimdi bu tavuk nereye düştü? Tavuk! Sen değil, diğeri. Aa, yumurtladı. Kırabiliyor muyuz bunu? Dur bakayım. Hmm. Tavuk. Aa! Civciv çıktı. Ya yumurtadan civciv çıkması normaldi. Ben beklemiyordum. Ama yumurta kırdı diyordun. Ne haber lan? Aha, senin adın ne olsun? Hadi bir isim koyalım. Ne koyalım sana ya? Yorumlara yazın ya. Bu civcivin adı ne olsun? Siz yorumlara yazın. Bir sonraki videoda en çok beğeni alanı veya en çok yazanı bu civcivin ismi olarak koyacağız. Hadi bakalım. Tamam, kalk. Kalk. Nasıl daha isim koyacaktık? Hayır. Ha, tamam, kalktı. Evet, etrafta üç tane tavuğumuz var. Yani bir, bir horoz, bir tavuk, bir de civciv aslında. Öyle değil mi? İşte tavuk diyelim. Geçelim, yapacak bir şey yok. Şimdi bizden istediği şey, burada bizim tohumlarımız var. Burada gübrelerimiz var. A- abi dur, geç, tamam geç, hadi geç. Video çekiyoruz, bir saygın olsun senin de ya, hadi yürü. Hadi. Hadi. Neyse. beş tane bizim bunları ekmemizi istiyor. Zaten bir önceki sokak güncellemesinde de vardı ekme olayı. Büyük ihtimalle aynıdır. Aa, ne güzel dökülüyormuş. Değişmiş birazcık. Oo, biraz da buraya. İki tane buraya ekelim. Ya da ekmişken full eksem mi ya? Ya dur, görevlere bir bakalım sonrasında. Ne? İstiyor musun? Al, aç ağzını. Abi siz iki tane mi oldunuz? O zaman bize bir tane daha isim lazım. Onu da yazın. Tamam, bu burada kalsın. Şimdi bize gübre gerekiyor. Şimdi bunların farkı ne? Üstlerindekinden belli mi? Galiba hayır. Burada hangi rengi göstermiş? Maviyi göstermiş. Maviyi alalım o zaman. <laughs> Niye suratıma bakıyorsunuz? Çok gergin bir şey bu. <laughs> Kafamı bir çeviriyorum. İki tane civciv bana bakıyor lan. Ben anneniz falan değilim ha. Ben kediyim. Miyav. Yandık ya. Bunlara bir de annelik babalık yapacağız şimdi değil mi? Ah, gübreyi de döktük. Buraya da birazcık gübre. Böyle parlaması <laughs> normal mi? Ha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Sanki nükleer atık döküyorum abi. Niye parlıyor bunlar? Ha, buna da dökelim. Dök, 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 dök. Tamam. Şimdi her şeyimiz çalışıyor ama buraya su gelmiyormuş. Sulama sistemine bakın, su yok. Ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor bak. Açıyorum vanayı. Hiçbir şey olduğu yok. Şimdi bunun nedenini bulacağız. Ne yapıyoruz? Boruyu takip ediyoruz abi. Çok basit bir şekilde. Aha! Boruya bu enerji veren bu kısımda bataryamız yok. Batarya nerede olabilir acaba? Ha. Allah Allah, şöyle bir bakalım oyunun başında. İlk bulduğumuz şey bu bataryaydı. Sonunda kullanmak nasip oldu. Haydi bakalım, bataryayı koyuyoruz şimdi. Koyamıyoruz. Ha, koyduk. Kapadık bunu. Çalışıyor mu? Ha doğru, vanayı açmamız lazım.
Haydi bakalım. <laughs> Yanlış tarafa çevirdim. Yay! Büyüyorlar. Sulama sistemini bir kapayalım. Boşa masraf olmasın. Yine burada her şeyi ben mi yapıyorum ki? üç oldu bunlar. Ha siz bir boka yaramıyorsunuz arkadaşlar, değil mi? Ya bu burada sizin diğeriniz yukarıda indirdiğimiz şey nerede? Kişi nerede? Dur bakayım ben onu bir bulayım. Merhaba. Yukarıdan kurtardığım kişi. Ha bir teşekkür falan alabilirdim. Neredesin? Yok, yok mu bu? Ha burada. Ne haber? Bunlar böyle buglanıyor bence. Köşelerde salak salak duruyorlar. <laughs> Etrafta gezemiyorlar. Baksana. Merhaba. Bu yukarıdayken daha tatlıydı. Şu an salak bir asabiyeti var. Bundan hissettiğim tip şu. Böyle bir toplu taşımadasın. Ge- gelecek sana böyle evladım yer ver he, falan diye bir saat konuşacak bir tipi var. Ay yumurtladı. Tamam teyzeciğim kolay gelsin. Ben rahatsız etmeyeyim. Ama öyle bir tipi vardı bu arada. Şimdi bunları toplamamız lazım. Bunun için de bize bir alet gerekiyor. Ee, neyle keseceğiz bunu? Tabii ki tırnaklarımla. Olmadı. Neyse. Burada bir yerdeydi galiba. Hey, alet var mı? Merhaba teyze. Burada var mı? Ha, orak yok mu gerçekten? Oraktı değil mi onun adı? Yanlış bilmiyorum. Ha. İyi buluruz. Belki içeridedir. Aa buradaymış. Ne, ne güzel duruyor. Şöyle tutacağız bunu. Aa, tutamadık. Lan bu... Hayır! Şerefsiz böcek! Ne yaptın? Aa! Lan şerefsiz böcek! Onu da yakalayamıyorum. Ne, nereye gitti bu? Ne? Hayır ya. Baştan başlamak istemiyorum. Civciv yardım et bana. Nerede bu? Civciv! Ne olur yardım et. Lütfen. Bir böceğin bu kadar zararı olmaması lazım. Belki biraz daha yukarı gitmiştir. Olamaz mı? Aa, yok burada. Belki bir umut dışarı falan uçmuş olabilir. Ya da bunların altına falan. Hani. Ya. Bu civciv <laughs> niye kalkamıyor? Sıkışmış. Gel. Tamam kalkarsın sen. Uyumayı denesek işe yarar mı? Ne dersiniz? Bir deneyelim değil mi? Hop. Ne olur düzel, ne olur düzel. Hah, orak burada. Peki. Dışarıdaki ürünler ne durumda? Sıfırlanmış olmasın. Aa! Sıfırlanmış. Neyse orağımız var en azından ve ne yapacağımızı da biliyoruz. Bunu aldık. Bunu ağzımıza aldık. Hadi bakalım. Dök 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 dök. Bunu da dök. Bunu da böyle dök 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 dök. Ha, geldik üçüncüye. Biraz gübre. Sana da birazcık tohum, gübre ve sonuncu. Buraya tohum ve gübre. Altı mı olmalıydı? Beş mi? Ben altı yapayım. Ben beş, ya beş diye hatırlıyorum da emin olmak için altı yapacağım. Bunlar burada kalabilir. Artık umurumda değil. Şimdi buradaki su şeyimiz çalışıyor mu? İyi, orada enerji var. Bu gayet iyi bir şey. Suyumuzu açalım. Açtım suyu. Heh. Aha oldular. Oldular değil mi ya? Dur bakayım biraz daha açık kalsın bu su. Belki büyümeleri falan gerekiyordur biraz daha. Ha, o sırada gidelim orağımızı alalım. Ama almadan önce bu geri zekalı böceği şöyle alıp elimizde bir <clears throat> patlatalım. Aptal böcek. Mahvetti ya. Ha, gidiyoruz. Bunu da kesebiliyor muyum? Elle de vursam aynı şey olacak <laughs> bence. Dur deneyeyim. Evet, ekstra hiçbir işe yaramıyor demek. Aa! Hayır! Nereye gitti? <laughs> Psikolojim bozuluyor. <laughs> Ne olur yardım edin.
Ah, ne olur beni en yakın psikoloğa götürün. Bu ne oğlum? Hayır. Nerede bu? Geri geldi mi? Ya şaka mı bu? Lan şaka mı bu? Ya abi her şeyden de baklanamazsın ya. Hiç beklemiyordum. Şu an hiç iyi değil psikolojim. Of. Tekrar uyuyacağım. Buraları hızlandırıp veririz artık size. Ben acı çektim, siz çekmeyin ne olur. Ne olur. Ha, bunu alıp oraya kadar gideceğim bu arada. Tam önüne bırakacağım. Artık bir şey olamaz yani. Olmaması gerekiyor. Buraya koydum bunu. Sonra al bunları. İkişer ikişer. Yok bu, bu yetmiyor ki kollarım. Ha, bir iki. At buraya. Buraya bir. Ağzımda kaldı. Buraya iki. At bunu da buraya. Ne? Sinirlendim. Ah, şimdi gübreleme zamanı. Kullanmayacağım lan bu gübreyi. Bu sefer kırmızıyı kullanacağım. Çok şanssız, uğursuz bir gübre o. Baksana elime aldım. Wi-Fi bağlantısı kesildi şeyin, headset'in. Ha, buraları da böyle şey yaptık. Şimdi sulama zamanı. Tamam, orak orada. <laughs> Oh, ne olur, ne olur, ne olur. Başarmak istiyorum artık. Lütfen. Tamam, kapayabilirim suyu. Kapadım. Çok dikkatlice bunu elime alıyorum. Bu şekilde tutuluyor diye tahmin ediyorum. Değil mi? Ve he, oldu be. Böyle de oluyor mu? Oley be. Oley be. Sonunda artık sen işin bitti. Şimdi bunları bir şeyin içine koyacağız. Taşımak için ama neyin? Kutu mutu bir şey var mı etrafta? Bu olabilir. Aa, burada değişik bir kutu var. Alabiliyor muyum? Aa. Hep sen mi kızacaksın? Bu sefer de ben kızıyorum lan. Al. Kızamadım, bir dakika. Ben kızacağım. Eh. Çok güzel bayıldı. <laughs> Çok iyi. Geliyor mu? Ha, gelemez ki, gelemez ki. Aa, aa, gelebilir ki, gelebilir ki. Ne oldu? Çimlere basma. Çiçeklere basma, ezme onları. Ne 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 ne. Ne oldu? Ben bunun kime benzediğini şimdi anladım. Bayhan'a benziyor bu.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin?
Bayhan'ın biraz daha kilolu hali. Abi bakışlar aynı Bayhan olabilir mi? Bayhan? <laughs> Abi Survivor'dan buraya kaçmış. Vallahi çok benziyor Bayhan'a. Şimdi bu kutumuzu alalım. Klasik. Kaç güncellemedir bizde olan kutu. Bunun içine böyle yerleştiriyoruz. Ama kaç tane alacak ki? Ha, iki tane bile almıyor. <laughs> Diğer kutuyu mu denesek? Nerede diğeri? Ya bunu da o kadar alacağını sanmıyorum. Ne yapıyorsunuz siz? Ha, çalacaklar benim şeylerimi. Bak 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 nasıl bakıyor. Tamam al hadi. Ya alsanıza. Salak bunlar ya. Tamam al, istemiyorsunuz siz. Ya lan açılın. Çal şey yapamıyorum, çalışamıyorum sizin yüzünüzden. Lan itiyorlar. Abi çok tatlılar. Sinirimi de bozmuyorlar ki. Aa, Bayhan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Aa, mahvetti bütün hasadımı ya. Lan itmeyin. <laughs> İtmeyin. Ya al, yiyeceksiniz, yiyin şunu. Sen niye bayıldın? Lan ne yapıyorsun? <sighs> Ve sıfırlandı değil mi? Kafayı yiyeceğim. Ben artık bunları alıp öğütme işini ben bir sonraki bölüme bırakacağım. Ama kapamıyoruz. Bir dakika, bizim uğraşmamız gereken birileri var. Değil mi? Hadi baban nedir bilmem nedir o kadar uğraştık. Buna hiç dokunmadık. Ver lan yumurtayı sen de. Hadi bakayım gel. Seni kendi silahınla vuracağım. Seni kendi silahınla vuracağım. Gel lan buraya. Öyle bakarsın işte.
Kaç. Sen sinirleniyor musun bana? Alabilir miyim yumurtayı? Teşekkür ederim. Gelsin, bir tane daha vuracağım. Ne oldu lan? Ne oldu öyle bakıyorsun? Ne oldu? Al bir tane daha yumurta. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Geliyor mu lan? Yaklaşma. Yaklaşma. Bunu alıp götürebiliyor muyum böyle? Ha, gel bakayım sen. Gel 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 gel. Sen benim bütün hasadımı mahvedersin ha. Gel lan. Seni alıp yukarı kilitleyeceğim. Bir şey yapabilir miyim acaba? Bu diğerini kurtardığımız yere bunu kilitleyebilir miyiz? Denemeden bile... Nerede bu? Hayır. Dur dur dur, çok sinirli şu anda, çok sinirli. Yaklaşma, leğenim var benim. Bak beş mandalla falan takas ederim ha. Atamadım da. Heh, gel lan buraya. Seni yukarı kilitleyeceğim. Heh, rahatladım. Gel yukarı çıkıyoruz. Hop. Hayır, yine düşürdüm. Bunun taşıması çok zor bu arada. Hayır. Uyandı. Kalkanım var benim. Heh. Bir deneme daha. Bayhan bizden güçlü çıktı. Bayhan. Gel buraya. Bayhan ne haber? Bak kuş uçuyor. Evet, hep yutuyorlar bunu. Hadi gidiyoruz. Biraz bir yukarıda mı tutmam lazım? Tam ne yapmam lazım bunu? Çıkış çok zor. Çok dar yani. Elim kolum sıkışıyor sağa sola. Yani ne olacak bilmiyorum. Buradan şöyle. Bir, bir daha. Hay, düşürdük Bayhan'ı. Gel. Gel. Galiba çıkarılmıyor belli bir yükseklikten sonra. Öyle yapmış olabilirler mi? Aa bir dakika, bu bug bunda işe yarıyor mu? Buldum nasıl çıkacağımızı. Zamanında babaanneyle kullanmıştık bu bug'ı. Uçma bug'ı, hatırlıyor musunuz? Tutabilirsem. Bakayım. Aha va- vallahi işe yarıyor. Aa. <laughs> Hiç işe yarayacağını düşünmezdim. Buradan köşeden çıkabilir miyim? Dur bakalım. Kutu içime girdi. Ya elim kutuda kaldı yine. Heh, çıktık. Şöyle. Haydi yukarı. Haydi yukarı. Hadi Bayhan yaparsın. Tuk. Heh. <laughs> Ya bir kedi tavuğa binerek uçmaya çalışıyor. Yani rüyalarımın saçmalık seviyesi gerçekten bu ya. Ha bir dakika ya. Buraya kadar geldik zaten. Sıkıntı buradan... Hayır! Çok zor olacak. Uyanma, uyanma, uyanma. Ay, <laughs> bayılttım. Nasıl çıkacağız ya? Şöyle. Aa bir dakika, dışarıdan çıkmak daha mantıklı ki. Ben niye salak gibi içeriden deniyorum? Uçabiliyoruz. Bayan çekil. Gel buraya. Evet, deniyoruz. Hay masanın altına nasıl girmeyi becerdim koskoca alanda. Şimdi deniyoruz. Kafam çarptı bu sefer de. Hadi. Hadi. Tam üstüne bir çıkalım. Ya <laughs> inat ettim, deneyeceğim bunu yani. Hani etrafa o kadar çok obje koymuşlar ki hep takılıyorum. Gel buraya. Gel buraya. Hadi. Acaba sadece böyle mi şey olabiliyor? Köşe boş mu? Boş. Güzel. Buradan uçarız. Yumurtayı nereden bulduk? Uçamıyorum. Ne oldu lan? Ha, beni dışarı çıktım olarak saydı. Bu ne? Gel lan buraya. Gel buraya, gel gel. Neredesin lan sen? Ha, tavuk kızartması. Hadi bakayım. Hop. Uçuyoruz. Hadi. Bunun üstüne binebilmem lazım ama çok zor yani. Babaanneye zor bin- biniyorduk. Bu düşeriz ki bundan, imkansız. Bütün gün uğraşırım böyle. Hadi. Yok lan, tam böyle bindiğimde şu kaldırsam. Hayır. Deneyeceğim. Aa oluyordu, oluyordu, oluyordu. Oluyordu, oluyordu.
Oldu mu? Hayır, bir elle tutamadık. Çok zor. Ya oturup denediğim şeye bak, görevi bırakıp. Ama çok iyi oluyor yani. Bunu yukarı çıkarırsam acayip güzel olacak. Hadi. Ah be. O zaman bugünlük bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümde yapacaklarımız da belli oldu. Alıp tavuğu, artık adı Bayhan oldu galiba, emin değilim. Onu alıp yukarı çıkaracağız. Ardından buradaki tesiste diyeyim artık, öğütüm işlemi yapacağız ve una, una çevireceğiz. Ardından da büyük ihtimalle yan taraftaki mutfak kısmında bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Videoyu beğendiysen, güzel vakit geçirdiysen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Hala abone değilsen de abone olmayı asla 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 unutma. Ve hype puanlarını da kullanırsan beni çok mutlu edersin. Bir sonraki videonun da gelmesini istiyorsan, bu dediklerimin yapılmasını istiyorsan yorumlarda seni bekliyorum. Hadi bakalım, bay bay.